Bundan sonra imanın nuru daha bir parlayacaktır. Yazılan eserler arasında pek kıymetli bir inci yer almış olacaktır. Bu şifa kitabı bir inci gibi parlayacaktır. Bu eser sayesinde her karışıklık silinip gide- gidecektir. Zan ve tahmine dayanan iddialar açığa kavuşacaktır. Müminlerin kalbindeki cehalet hastalığı yok olacaktır. Müminler hak ve gerçeği ortaya koyup cahillere aldırış etmeyeceklerdir. Kendisinden başka ilah olmayan Allah Teala'dan böyle bir eserin telifi konusunda bana yardım etmesini niyaz ediyorum. Diyor ki müellifimiz, elhamdülillah Allah Teala ona yardım etmiş ve bu eseri tamamlamıştır. Biz de Yüce Rabbimizden bu eseri tekrar okuyup ikmal etmeyi nasip etmesini niyaz ederim. Yüce Rabbim size de bana da hem kendisini hem Resul-i Ekrem'ini en iyi şekilde tanımayı nasibi müyesser eylesin. Aile efradımızı, oğullarımızı, kızlarımızı, eşlerimizi, torunlarımızı salih müminler eylesin. Ve İslamiyet'i en güzel şekilde yaşayan insanlar eylesin. Ve hepimizi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eylesin. Amin ve velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.